Teşekkürler. Saygıdeğer Genel Başkanım, e, değerli MK üyelerimiz ve değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarımız. Öncelikle e, burada gösterilen büyük e, çalışma için fedakar bütün çalışanlara, kurtarma ekiplerine ben yürekten teşekkür ediyorum. E, hepimizin başı sağ olsun. Kayıplarımız gerçekten yüksek sayıda yapılan tahminlere baktığımızda ürkütücü sayılara ulaşacak can kayıplarımız söz konusu, yaralılarımız söz konusu. Ee, Tabi milletçe başımız sağ olsun, kol kola, omuz omuza bu sürecin yaralarının sarılması için öyle zannediyorum ki kısa, orta, uzun vadeli bir seferberlik ilanıyla hep birlikte e, bu süreci aşmayı başaracağız. Ama elbette gerçeklerle yüzleşebilirsek. Ee, Sayın e, Lütfü Savaş Başkanımızın koordinatörlüğünde burada bulunan bütün belediye başkanları ve diğer belediye başkanlarıyla alakalı bir çalışmayı hayata geçirip e, birbirimizden haberli ve e, Hatay'a nasıl bir katkı sunarız ki biliyorum bütün belediye başkanlarımızın aynı zamanda diğer afet eee den etkilenen şehirlerde de yoğun bir çalışması söz konusu. Eee ama Hatay ile ilgili Lütfü Savaş Başkanımızın koordinasyonunda eee etkin bir çalışmayı eee hep birlikte e, başaracağımızdan kimsenin eee kuşkusu olmasın. Eee bilgiler aktarmak istiyorum. 2326 personelimiz var Hatay'da. Eee 997 iş makinamız var ve hizmet aracımız bu çalışma ekibimizin konumlandığı üç lokasyonumuz var. Bir tanesi Antakya merkezde. Birazdan sizlerle ziyaret edeceğiz. Yaklaşık 35 bin metrekarelik bir alana yerleştik. Bir diğeri yine İskenderun'da içinde 10 bin metrekare kapalı alan olan bir merkezimiz var. Bir diğeri de Samandağ'da. E, üç noktadan koordineli bir biçimde e, çalışacağız. Ana merkezimiz Antakya'da olacak. Tabii ki bu üç eee merkezimizin de koordinasyonunu yine buradaki Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş başkanımız ve ekibiyle eee onun koordinasyonunda çalışıyor olacağız. Elbette Hatay'da görevli Genel Başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz ve diğer belediye başkanlarımızla da aynı masada e, hep birlikte el birliğiyle çalışacağız. Bu ekibimizin 964 kişisi ee, teçhizatlı arama kurtarma ekibidir. İlk günden itibaren yoğun bir biçimde çalışma halindedirler ee, ve e, gerçekten e, sadece İstanbul değil, e, sadece biz belediyelerimiz değil, diğer ekiplerin arama kurtarma ekipleri ve dünyanın her yerinden gelen arama kurtarma ekipleri e, çok büyük bir emek sarf ettiler. Şu ana kadar enkazlardan canlı çıkarılan eee insanlarımız 516 kişi oldu. Tabii eee aynı zamanda hasar tespiti ile ilgili bir ekibimiz de eee AFAD'ın görevlendirilmesiyle beraber Gaziantep'e gönderildi. Bu arada İstanbul'un AFAD tarafından hatayla eşleştirildiğini de e, buradan belirtmek isterim. İstanbul'dan buraya yoğun bir e, yardım akışımız oldu. Şu ana kadar e, Hamidiye fabrikamızdan 61 tır Petsu sevkimizi gerçekleştirdik e, ve aynı zamanda Halk Ekmek fabrikamızdan da 37 tır içinde 3 milyon 600 bin adet e, Akdeniz tipi besleyici ekmek olan 200 bin adet altın çörek 61 adet 61 bin adet paket olarak da e, bebe bisküvisi bölgeye nakledildi. Birçok sevk ettiğimiz teçhizatımız söz konusu, 140 kabin mobil tuvaletten 42 adet mobil duşa varıncaya kadar e, mobil şarj istasyonlarını dolaştırıyoruz bölgede, yoğun ihtiyaç olduğunu biliyoruz. 14 istasyonumuz var. Yine bölgede fayda vermesi ve özellikle sevk idare ve güvenliğe katkı sunması adına 107 zabıta personelimizi şu anda sevk ediyoruz bölgeye ihtiyaç halinde eee Hatay Belediye Başkanımızla konuşarak bunun sayısını daha da arttırabiliriz. Şu anda 13 adet eee temizlik aracımız ve 53 personelimiz burada temizlik çalışmalarına e, başladı. Bir veteriner ekibimiz de 7 kişiden oluşan veteriner ekibimiz de eee sahada eee her biri 1200'er kişilik olan iki vapurumuz yolda bu akşam burada oluyor ve içine e, insanları yerleştirdiğimizde hem sıcak hem korunaklı hem aynı zamanda içinde e, reviri olan yine çocuk e, oyun bölümü olan e, yine psikolog ekipleri olan gerçekten yaklaşık 2500 kişinin yaşayabileceği çok özel bir e, süreci hazırladı arkadaşlarımız. Bir tanesi sanıyorum bu gece itibariyle içerisine vatandaşlarımızı almaya başlayacak. Bu arada 14 ilçemizle de İstanbul'da koordineli çalışıyoruz. 14 ilçe belediyemizin çalışmalarından da bahsetmek isterim. Onlar İstanbul'dan buraya 564 tır bu bölgeye yardım sevk etti şu ana kadar. 116 araç iş makinasını yine bölgeye sevk etti. Onların e, toparladığı tam 506 kişilik arama kurtarma ekibi de e, muhtelif şehirlerde e, katkı sunan çalışmaları sürdürdü. E, onlar da bu bizim temizlik ekibine ilave olarak 6 aracı eklediler. Dediğim gibi sahada bunu ilerleyen vakitlerde de arttıracağız. Sadece Hatay'da kurulan eee ilçelerimiz tarafından kurulan eee aşevlerimiz var. Eee onu da belirteyim. Eee Hatay'ın farklı ilçelerinde kurulan aşevlerimiz var. Hem büyük şehrimizin hem de ilçe belediyelerimiz tarafından sağlanan eee bir başka boyutu yardım kampanyası. İstanbul Büyükşehir Belediyemiz olarak da eee 225 tır bölgeye sevk ettik. Ee, gerçekten yoğun bir insanımızın katkısıyla oluşan çalışma e, sürdürüldü. İstanbul'da 21.317 kişi ve kurum bağış yaptı. Ee, bunun hazırlanmasında da yaklaşık 14.000 gönüllü insanımız katkı sundu. Bunu da e, buradan belirtmek isterim. Ee, şunu ifade edeyim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul halkı adına bölgede sürdürdüğümüz bu çalışmaların çok daha ihtiyaç duyulduğunda artacağını, arama kurtarma ekiplerinin doğal olarak bir süre sonra geri çekildikten itibaren burada başta hijyen, temizlik gibi hususlarda, sağlık gibi hususlarda ki öncü sağlık ekibimiz şu anda var. E, sayısını arttırarak e, burada e, ihtiyaçları karşılama yönünde yoğun çalışmalarımız olacak. E, birkaç cümleyle sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Kentleşme adına bir kırılma anı yaşamış durumdayız. E, açıkçası bunun adı asrın Felaketi mi ya da asrın ihmalimi. Bunu elbette sorgulayacağız ve bu konuda konuşacaklarımız var. Mutlaka konuşacağız. Türkiye'nin önünde önemli bir süreç söz konusu. Aklım ve bilimin ışığında milletimize sağlam ve sağlıklı bir geleceği hazırlamak sorumluluğundayız. Bu masada bulunan belediye başkanları da sizin başkanlığınızda Cumhuriyet Halk Partisi bünyesinde önemli aktörlerdir. Bu sürecin hazırlığında sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Tekrar hepimizin başı sağ olsun. Ee, acılarını, acılarımızı paylaşıyoruz. Umut ediyorum hızlıca yaralarımızı sararız.